Merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok severek tükettiğimiz, hemen hemen herkesin çok sevdiği, ben buna sütlü tatlı diyorum. Kekten ziyade sütlü tatlı söylüyorum. Trileçe yapacağız. Bunun için ilk etapta pandispanyasını yapmak için ben size malzemelerini sayayım. Burada 4 tane yumurtam var. 1 su bardağından, bardaklarım 200 mililitre, 1 su bardağından bir parmak az toz şekerim var. Tepeleme dolu 1 su bardağı unum var. Yani 1 su bardağı 1 yemek kaşığı dolusu. Onun dışında vanilyam, kabartma tozum, isteğe göre limon veya portakal kabuğu konulabilir, konulmayabilir ama ben yakıştırıyorum ve koyacağım. Bu arada ben bunu söyleyeyim size. Burada portakal ve limon karışımı tozum var. Merak edenler için söylüyorum. Kanalımda bunun tam olarak yapılışı detaylı olarak orada paylaştım. Merak edenler bakabilir. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. İlk başta oda sıcağında beklemiş 4 tane yumurtamı kabıma alıyorum. Hemen şekerimizi ilave ediyoruz. Mikserle güzelce çırpıyoruz. Şöyle. Bu köpürtene kadar çırpacağız. Rengi beyaz krema kıvamına gelene kadar çırpıyoruz. Bu aşağı yukarı 5-6 dakika sürebiliyor. Gördüğünüz gibi rengi iyice açıldı. Pandispanya hamuru renginde oldu. Şimdi artık bu aşamadan sonra mikser kullanmayacağım. Hamurumun sönmesini istemiyorum. Bundan sonra artık spatula kullanacağım. Öncelikle portakal kabuğumundan bir çay kaşığı dolusu atıyorum. Hem rengi daha güzel olacak hem de güzel bir aroma veriyor. Şimdi unumu koyuyorum. Kesinlikle unumuzu eleyerek koymamız gerekiyor. Bütün pandispanya hamurlarında olduğu gibi unun havalanması gerekiyor. Daha güzel kabarıyor. Şimdi artık spatula ile iyice karıştırmam gerekiyor. Hiç topağı kalmayana kadar karıştıracağım.
1 su bardağı un, 1 yemek kaşığı ilavesi yapmıştım. Burada 1 yemek kaşığı kadar daha un ilavesi yapıyorum. Un miktarı yumurtanızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişebiliyor. Hiçbir zaman direkt tarifte işte bu kadar yazmış, ben bunu bu kadar yapayım deyip de kekimizi ziyan etmeyelim. Yumurtaların dediğim gibi en büyüğü var, en küçüğü var. Ona göre un miktarında bir kaşık oynayabiliyor. Bir kaşık eksik veya bir kaşık fazla. Bakın bir kaşık daha ilave ettim. İstediğim kıvama geldi. İyice karıştıracağım. Bu kadar karıştırmak yeter. Bu verdiğim ölçüler şöyle bir tepsiye göre. Tepsiniz daha büyük veya daha küçükse malzemenizi ona göre arttırıp eksiltebilirsiniz. Bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum içine ve etrafını iyice yağlıyorum ve fırın kabıma boşaltıyorum. Şöyle bir iki kere şunu vurduğumuz zaman içindeki hava kabarcıkları çıkıyor. 180 dereceye bir 5 dakika önce fırınımı açtım. 180 derecedeki fırına vereceğim. Tahminimce 30-35 dakika gibi bir sürede pişiyor. Ben ilk defa süreyle trileçe pişireceğim. Direkt göz kararıyla bakıyorum. Hem kürdan kontrolü yapıyorum hem de rengi olmuşsa kapatıyorum ama tahminimce 30-35 dakika. Fırının orta basamağına koydum. Şimdi fırınımı kapatıyorum. 180 dereceye ayarladım. Hiç oynamayacağım ayarıyla. Bakalım ne kadar sürede pişecek. Arkadaşlar kekim tam 30 dakikada istediğim kıvama geldi. Şöyle kürdan testi yapıyorum. Kürdanım kupkuru çıkıyor. Şimdi ben bunu soğumaya bırakacağım. Öbür taraftan karamelini hazırlayacağım. Karamelini hazırlamak için dibi tutmayan bir tencere tercih edelim. Ocağı açtım. Bir su bardağı dolusu şekerimi koydum. Şu anda hiç kaşık vurmuyorum. Sadece arada bir şu şekilde sallamam gerekiyor. Bakın hala rengi dönmedi. Arada bir hiç kaşık vurmadan sallayıp bırakmak gerekiyor. Bu arada benim bütün tariflerimde olduğu gibi bu tarifimin de bütün detayları, ölçüleri yine açıklamalar bölümüne ekledim. Kafanıza takılan bir şey olursa açıklamalar bölümüne bakabilirsiniz. Bakın hala kaşık vurmadım. Daha da rengi dönmedi. Bu normaldir. Hızlı bir şekilde renginin dönmesini beklemeyin. Çünkü su katılmamış, hiçbir şey katılmamış. Şeker kendi kendine eriyecektir. O yüzden biraz uzun sürmesi doğaldır.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık hafiften erimeye başladı. Ben hala kaşık sürmedim içine. Sadece şöyle hafif hafif bir çeviriyorum. Tekrar istediğim rengi, kıvamı almasını bekliyorum. Evet, artık şimdi istediğim hale gelmeye başladı bile. Şöyle biraz daha bir sallayıp ondan sonra bir kaşık yardımıyla çok az bir karıştıracağım. Evet, kıvamı da rengi de istediğim şekle geldi. Şimdi iyice kalanını da iyice erimesi için birazcık karıştırmam gerekiyor. Yalnız karıştırırken bu artık çok çabuk yanabilir. Altını şöyle ara ara bir yarım yapıp hızlı bir şekilde karıştırıp tekrar yükseltiyorum. Bakın akışkanlığı ve rengi gayet güzel. Şöyle göstereyim. Şimdi bir yemek kaşığı dolusu tereyağımı içine koydum. Hızlı bir şekilde onu da eritmeye çalışacağım. Tekrar yine altını hemen kısıyorum. Tereyağım eriyinceye kadar yanmaması gerekiyor. Artık hızlı bir şekilde karıştırmam gerek. Ben şimdi burada size bir püf noktası vermek istiyorum. Ben bütün keklerimde, kurabiyelerde olsun hiçbir zaman gıda boyası kullanmam. Gıda boyası yerine evde doğal olarak hazırladığım bazı şeylerden faydalanıyorum. Benim burada yazdan yaptığım kızılcık marmelatım var. Onu kanalımda da paylaşmışım. Rengini tamamen istediğim kırmızıya gelmesi için bakar mısınız ne kadar güzel bir kırmızı. Ben bu kırmızılığı bundan almasını istiyorum ve içine 2 çay kaşığı dolusu kızılcık marmelatı ekliyorum ve aynı zamanda tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Hemen rengini değiştirdi zaten gördüğünüz gibi. Bu arada altı hala kısık. Şimdi bir paket kremasını ekleyeceğim. Eklerken şekerler böyle sertleşebilir. O çok doğaldır. Sizi korkutmasın.
Şimdi artık altını açacağım. Elimi çekersem hemen katılaşacak. Kızılcık marmelatım çiğden yaptığım için pişirmiyorum ben. Zaten kanalımda var tarifi. İstediğim rengi elde edebiliyorum. Eğer ki ben onu pişirmiş olsaydım hafif kahverengimsi bir renk oluyor. Bir tane vanilya ekliyorum. Dibinde hemen topaklaşmalar başladı. Bakın elimi çektiğim anda topaklanmaya başlıyor. Onun için olabildiğince elimizi çekmemeye çalışalım. Karamelim hazır. Artık altını kapatıyorum ve onu burada soğumaya bırakıyorum. Şimdi gidip sütünü, şerbetini hazırlayacağım. Bu burada kendi kendine soğuyacak. Süt şerbetini hazırlamak için burada 3,5 su bardağı, yine 200 mililitrelik su bardağı sütüm var. 3 yemek kaşığı dolusu toz şekerim var. Yine bir paket kremam var. Burada yarım su bardağı süte yarım paket krem şanti koydum, hazırladım. Bu üstünü süslemek için kullanacağım krem şantidir. Bunu kenara koyacağım. Şimdi burada kremamı, sütümü ve sütümü çırpacağım. Çok fazla çırpmama gerek yok. Kremamız zaten sıvı, çabuk çözülüyor. Bu arada sütüm de soğuk, kremam da soğuk. Bunu ısıtmaya gerek yok. Kekimiz de öbür taraftan zaten ılındı. Yani soğudu artık. Bu kadar çırpmak yeter.
Çırptığımız sosumuzu şöyle kekimizi göstereyim ben. Kekimiz bakın oldukça soğudu. Ben dibini de göstermek istiyorum size. Dibi de istediğim şekilde. Şimdi buna böyle rastgele birkaç tane bıçak darbesiyle kekimi deliyorum. Sütünü daha iyi emmesi için. Ve sütümüzü ilave ediyorum. Sütü çok fazla görünebilir size. Öyle değil. Bu zaten kendisi bir süt tatlısı olduğu için onu çok çabuk emecektir. Sütün tamamını dökmüyorum. İçinde bir su bardağına yakın süt bırakıyorum. Çünkü içine onu da krem şanti koyup üstüne gezdireceğim. Şöyle göz kararıyla bir su bardağına yakın süt bırakacağım. Burada sütünü çekene kadar ben de diğer kremasını hazırlayacağım. Evet, burada yarım paket krem şanti var. Onu da bunun içine boşaltıyorum. Yarısını üstünü süslemede kullanacağım için süte karıştırdım, kenara aldım. Diğer yarısını da kekimin üzerinde kullanacağım. Onu da güzelce bir çırpacağım. Kremam burada istediğim kıvam aldı. Bir spatula yardımıyla üzerine döşüyorum. Üzerine bir kat daha geleceği için çok da özenmemize gerek yok. Yeter ki hepsine gelsin. Zaten üzerine karamel gelecek. Karamelimi de yavaş yavaş üstüne gezdiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi karamelini iyice yaydım üstüne. Ben bol karamelli sevdiğim için malzemenin tamamını boşalttım üstüne. Yalnız dikkat etmemiz bir şey var. Karamelimiz iyice soğumadan dökmeyelim. Çünkü alttaki krem şanti aynen bu şekilde dalgalanma yapabilir. Gerçi sorun değil, zaten aynı tat. Ama karamelimin biraz daha soğuması gerekiyormuş. Onu fark ettim.
İyice soğuması gerekiyormuş. Şimdi ben bunu üstüne krem şantisini dökmeden önce şöyle bir 10-15 dakika iyice soğumasını beklemek için balkona atacağım. İyice soğuk bir ortama atacağım. İyice soğusun. Ondan sonra süslemesi için kremasını sıkacağım. Bir 15-20 dakika dışarıda beklettim. Şimdi şöyle bir krema pompasının içine krem şantimi koydum. Üzerine ince şeritler yapacağım. Şeritlerini şöyle çektikten sonra şöyle bir kürdan yardımıyla yavaş yavaş bunu yapmayabilirsiniz. Bu sadece görsel amaçlıdır. Diğer taraftan renklendirmek için ben gördüğünüz gibi kızılcık marmelatı kullandım. Bunda siz vişne reçeli, kiraz reçeli veyahut da işte ne bileyim erik reçeli, yani koyu olan, kırmızı olan herhangi bir marmelattan faydalanabilirsiniz. Onlar da yoksa bir ayva çekirdeğini, elinizde ayva varsa 2-3 tane ayva çekirdeğini ezip karameli pişirdiğimiz zaman içine attığımız zaman yine aynı şekilde kırmızı renk. O da yoksa pancar, kırmızı pancarı rendeleyip suyunu sıkıp bir yemek kaşığı kadar karıştırabiliriz. Veyahut da hiçbir şey de koymayabiliriz. Karamelin direkt kendi rengi de gayet güzel ve hoş duruyor. Ama ben biraz kırmızı renkli sevdiğim için hafif böyle bir kırmızı olmasını seviyorum. O yüzden elimde ne varsa onu kullandırıyorum renklendirmek için. Arkadaşlar triliçemiz buzdolabına girmeye hazırdır. Bunu bu şekilde en aşağı 2 saat buzdolabında bekletmemiz gerekiyor. Bunu ne kadar bekletme süresini uzatırsak tatlımız daha lezzetli olacaktır. Ben 2 saat diyorum çünkü ben sizlere servis yapıp göstermek istiyorum. Ama vaktiniz varsa 4-5 saat veyahut da bugün yapıp ertesi gün servis ettiğiniz zaman çok daha lezzetli oluyor. Yapacaklara, deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.